Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Ey Müslüman kullarım buyurur. Vefat edeceğiniz vakit buyurur, şahit koyun buyurur. Vasiyet yapın, vasiyetsiz ölmeyin buyurur. İki tane şahit ya akrabalarınızdan yahut yabancılardan buyurur. Bazı kez sefere gidersiniz buyurur. Anladık mı? Vefat edersiniz. Emanetlerinizi getirdikleri vakit kavga edersiniz. Hayır, bu tamam değildir. Çalınmış demeyi baştan siz buyurur. <laughs> Anladık mı? Her şeyi şahitle, ispatla yapın. Cenab-ı Hak bunu böyle buyurur. Bunun sebebi, bir cemaatin birisi sefere gittiler, birisi yolda vefat etti. Sonra eşyalarını getirdikleri vakit, akrabalar dediler ki, hayır, bunda öyle bir güzel bir kapçanak vardı, onu görmüyoruz, nerededir? Sonra Cenab-ı Hak yemin ettirdi onları. Uzun diye bir vaka oldu. Onu anlatıyor Cenab-ı Hak. <laughs> <laughs> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri mübarek vefat derken vasiyet etti. Evet. Malı mülkü olmadığı için peygamberler miras bırakmazlar. Ne varsa ellerinde Beytülmalak hazineye gelir. Akrabalarına miras vermiyorlar. Cenab-ı Hak onlara öyle emri diyor. <laughs> Yalnız yaptığı vasiyet, elinizin altında iki zayıf mahluk vardır. Birisi kadın, birisi de hızmetçi. Allah'tan korkun, bunlara hürmet edin, eziyet etmeyin diyor. Yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin. Bunu vasiyet etti Cenab-ı Hakk'ın. Sonra buyurduk o, Arabistan'da iki din kalmasın dedi. Anladık mı? Ne kadar gevur varsa çıkarın Arabistan'dan buyurdu. Sonra Hz. Ömer radıyallahu anh Yahudileri, Hristiyanlar hepsini sürdü çıkardı, Şam'a gönderdi. Sebebi nedir? <laughs> Çünkü Araplar çölde okumak bilmezler. Bir zaman gelecek ki cahil kalacaklar, birbirlerini boğarlar. O vakit gevur olursa Arabistan'da kakar kuvvetlenler, Mekke'yi Medine'ye zapt ederler diye Cenab-ı Peygamber orayı boşalttı. Böyle bir vasiyet var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Cenab-ı <laughs> Bir Müslümanın hakkı nedir buyurur. Kıymetli bir malı olacak olursa buyurur. Üç gece geçmeden evvel yazıp başının yanına koyacak. Benim malım şudur budur. Bu filanındır. Alacağım var. Yüreceğim var. Filan evladıma şunu verin. Akrabanı bunu. Bunu yazmadan bırakmayın buyurur. Üç gece geçti mi mesul olursunuz buyurur. Neden? Çünkü insan birden bire vefat ediyor, sonra bilaşık bir olur. Veleseleri kavga içinde bırakır. <laughs> e bir insan vasıyetsiz ölürse, vasıyet etmeden ölürse ne olur? Cenab-ı Hak bunu kıyamete kadar dilsiz bırakır kabirde bir de maazallah, konuşturmur. Anladık mı? Bazı ülleri görürler, oturursun, e hiç konuşmaz öyle. Sebebini vasıyetsiz öldü. Bu nasıl bu ceza ağır mı, hafif mi? Kıyamete kadar maazallah insanı dilsiz bırakırsa. E sebebi nedir? Çünkü alacağını belli ettirmiyor, vereceğini belli ettirmiyor. kavgaya düşürür, anladık mı? Bazı bakarsın hocaların başına da gelir. Bir kitabı indirir, satacak bir Bir de kursun. On parça kitaptan iki tanesi yok. Anladık mı? Ne yapıyor? Filan emanet sürüyor. Bak diyor. <laughs> Filan emanet yazmıyor. Sonra o kitap öyle yer kalır. Separa itmiyor. Hocaların da ekseri vasiyetleri kitap cihazından.